Böyle anlamlı bir gecede birlikte olmaktan dolayı çok gurur duyuyorum. Çok da mutluyum. Öncelikle ülkenin bitmeyen gündemlerinden bir türlü sıra gelmeyen böyle önemli bir konuyu böyle güzel bir gece organize edip gündeme getiren İstanbul Kültür Üniversitesi öğrencilerine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca beni bu kadar onore edici, bu kadar anlamlı bir ödüle layık gördüğünüz için sonsuz teşekkürler. Bu ödül benden çok sizindir. Evet, zamanlar biraz zor zamanlar. Dünyada işler karışık, ülkemizde havalar karanlık. Sahip çıkmamız gereken çok şey var. Hayat bir tane, zaman da uçup gidiyor. Ama bu yolu, yolu aydınlatacak olan şey yine kendi çabamız ve dik duruşumuz. Olsun, yolumuz daha uzun, söyleyecek sözümüz var, çok var. Daha nice duygularda, bunun gibi güzel akşamlarda tekrar birlikte olmak dileğiyle şartlar ne olursa olsun çabasından vazgeçmeyen, dik duruşundan ödün vermeyen herkese selam olsun.